Gelişigüzel konulardan bahsettiğimiz podcast'imize hoş geldiniz.
Mikrofon bende.
Gündem sende.
Selam, bu senin yeni favori podcast'in. Her hafta gündemi, trendleri ve tüm saçmalıkları birlikte konuşuyoruz. Bu podcast bizim, senin, hepimizin sesi. Başlıyoruz.
Bu haftaki konumuz Y K S serüveni. Hazır mısın?
Ay.
Geliyor bomba.
Hey, kendi zamanımızı hatırlıyor musun?
Berbattı.
İğrençti.
Ve ben o sınava iki kere girdim.
<laughs>
Ölüm gibi bir şeydi.
Çok kötü, çok stresli ve <laughs> sancılı bir dönem. Çok çok zor bir dönem. Gerçekten Allah her öğrencinin yardımcısı olsun.
Amin. Ama size bugün tavsiyelerde bulunacağız ve bizim yaptığımız hataları siz tabii ki de yapmayacaksınız.
Evet.
Ee, o zaman başlayalım. Sen ilk senende girmiştin değil mi?
İlk senemde girdim aynen. Pandemi, Allah pandemi döneminde girdim ve çok kötü bir dönemdi. Şeyi hatırlıyor musun? Ee, şey olmuştu. Bizim çalıştığımız konuları, müfredattaki konuları çıkarmışlardı pandemiye denk geldiği için. Ve bizim çalışmadığımız o konuları sordular.
Evet. Ben şeyi hatırlıyorum. Matematikte türev integral çıkmıştı. Ve A Y T matematikte türev inte-, integral çıkartırsan geriye hiçbir şey kalmıyor.
Aa, matematik çalışmadım.
<laughs> Sözelciler kendini.
<laughs> Ben sözelciydim. Tarih.
Ben de eşit ağırlıkçıydım. Ee, ama şey, şöyle bir problem var. Gittim ne yaptım biliyor musunuz arkadaşlar? Ee,
<laughs> Çok pardon. Çok pardon. <laughs> Ne buldun?
<laughs> ben bilmiyorum. <laughs> Ya değil, ne?
Ne bu?
Sezer Otomotiv.
Otomotiv. Buraya gideceksin. Arabanı buraya götürmek zorunda.
Tamam. <laughs> Olur.
<laughs>
Arkadaşlar yeni araba aldım da görmemişim, bir arabası olmuş.
Oradan nereden buldun onu?
Buraya asılıydı. Şey <laughs> direkt bu arada biz podcast'ımızı hiçbir yer bulamadığımız için benim henüz süremediğim arabamda yapıyoruz.
Direksiyondan bir şey çıkardı bir kağıt. <laughs> Ya süreceksin.
Ama ben buraları keseceğim bu arada.
Kesme.
<laughs> Kesi, keseyim.
Kesme kesme.
Bakarız.
Süreceksin ve bizi çok güzel yerlere gezmeye götüreceksin.
İnşallah. Neyse, yağ filtresi, hava filtresi ve polen filtresi değiştirilmiş.
<laughs> Ne değiştirmemiş altı bir şey var. Yakıt.
Yakıt filtresi.
Eyvah. Eyvah. Tek sol ne demek?
Ama bir şey söyleyeceğim. Bilmiyorum.
İnşallah yanlış okumadım. Telaffuz etmedim.
Teksol. Teksol yazıyor. iki bin yirmi dörtte değişmiş. Umurumda değil. Bu tarz şeylere babam baksın. Ben arabaya süs aldım.
Prenses.
Ben arabaya süs aldım. Bence yeterli.
Yani adam alana çok bile.
Ya işte Y K S'den araba <laughs> almalara kadar gelen bir süreç.
Ama o serüvende neler çektik arkadaşlar. Öncelikle şuna düşmeyin. Ee, babanızın aynı şehirde oku, ara, sana araba alacağım.
<gasps>
Bakın mezun oldum, bir sene çalıştım, bir sene sonra araba alındı. Beş sene ediyor. Düşmeyin buna.
Düşmeyin gerçekten. Bu her kızın, özellikle yani her kızın e, düştüğü bir tuzaktır.
Kesinlikle öyle.
Aile evinde kal. Aynı şehirde mezun.
Bu arada şey, sadece kızın değil erkeklere de söyleniyor bu.
Erkek de öyle ama, ama bunu erkekler değil, daha çok kızlar düşüyor bence.
Evet, bence de. Çünkü erkekler bazen işin çakallığını anlıyorlar.
Evet. Ya da böyle hani e, baba pa- e, baba parası diyorum. Baba arabası falan oluyor erkeklerin. Onu falan.
Aynen. Babaları onları sürdürüyor, tamam mı?
Aynen.
Öğreniyorlar ama kız çocuklarının böyle bir şansı olmuyor.
Ama e, kızların olmuyor. Gerçekten. Her kızın düştüğü bir tuzaktır. Arkadaşlar sakın. E, aile evinde kal kızım.
Sana araba alırız.
Sana araba alırız. Okula arabayla gidip gelirsin kızım.
Yok öyle bir dünya. Otobüste sürünüyorsun.
Öyle bir şey yok arkadaşlar. Böyle, böyle bir şey yok yani. Bu sözler e, tutulmuyor.
Hatta, hatta o kadar sürünüyorsun ki bazen otobüs hattının isminde bir podcast mi açsam diye düşünüyorsun ama arkadaşlarını ikna, arkadaşlarını ikna edemediğin için bugüne kalıyor.
Olmuyor. Evet, öyle bir planımız vardı. <laughs> O arkadaşlar benim. <laughs> Ama şimdi buradayım bakın.
<laughs> Sonunda ikna ettim. Bir sene sürünmesi gerekti. En başından diyordum.
Ay neler yaşadık.
Ee, ya size e, kötü şeyler söylemek istemiyorum ama özel sektör çok kötü. Ve özel sektörün kötülüğünden insan kendini bir noktaya taşımak istiyor.
Ay.
Farklı şeyler yapmak istiyor. O yüzden de buradayız. Farklı şeyler deneyimlemek için. Öyle söyleyeyim. Konuşamıyorum bu arada. Belki buraları da keserim. Ben çok keseceğim. Bunu <laughs> öyle üç dakika indireceğim gibi duruyor.
<laughs> Ya özel sektör gerçekten bence insanın etini, iliğini, <laughs> kemiğini sömüren bir sektör.
Neyse, Y K S'ye biz geri dönelim. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Gerçekten çok kötü bir eğitim sisteminin içinde var olmaya çalışıyorsunuz. Bir noktaya gelmeye çalışıyorsunuz. Sadece siz değil, aileniz çok büyük emek sarf ediyor. Belki e, aylarca dershanelere gittiniz, okuldan çıkıp hani o koşuşturmaca çok zor. E, ve bir puan aldınız. Çok iyi de bir puan ola-, ala-, almış olabilirsiniz. Almamış da olabilirsiniz. Hayatın sonu değil. O yaşlarda insanlar gerçekten hayatın sonuymuş gibi hissediyor ama üniversite sınavı gerçekten hiçbir şey değil.
Hiçbir şey değil.
Ee,
<laughs> Bir tane video gördüm. Ee, bu mezuniyet falan oldu ya son zamanlarda.
hı hı.
Şey yazıyordu. Mezun oldunuz, aferin, hepiniz çok sevinmişsiniz. İşte hayat şimdi <laughs> başlıyor.
Aynen öyle. Yani o sınav bittikten sonra, asıl hayatla çalışmaya başladıktan sonra, e, bazı şeyleri yaşıyorsunuz maalesef ki.
Aynen öyle.
Ee, kesinlikle öyle.
Hayatı o zaman anlıyorsun. Bir de sorumluluk yükleniyor.
Yani evet.
O sorumlulukla birlikte her şeyin bilincine o zaman başlıyor, anlıyorsun yani.
Evet. Aslında bu tavsiyeyi muhtemelen çevrenizdeki herkesten duymuşsunuzdur ama ee, olabildiğince iki yıllık bölümlere, direkt mesleğe atılabileceğiniz bölümlere yönelin. Çok fazla K P S S derdine de düşmeyin. Özel sektörde çok fazla boğuşacağınız, özellikle e, çok mezunun olduğu bölümlere de gitmemeye çalışın. Belki yaşadığınız ya da yaşama ihtimaliniz olduğu şehrin e, iş kontenjanı mı diyeyim, öyle mi uygun olur, yoksa işte hangi, hangi iş sektörü daha fazla, ona bir bakın.
İşe alım.
E, ona göre geleceğinizi kurmaya çalışın. Ama dediğim gibi dünyanın sonu değil. Ve aslında şu an
Ya bence ne biliyor musun? Senin dediklerinin hepsine katılıyorum ama en önemlisinin şey olduğunu düşünüyorum. Gerçekten istedikleri mesleği.
aynen.
Hani bu ressamlık da olabilir. Hani derler ya büyüklerimiz özellikle e, bu işte, bu meslekte e, para yok. E, koluna bir altın bilezik tak. Bence hiç öyle bir şey değil. Sevdiğin işi nerede ve nasıl yapıyorsan bence o zaman mutlu oluyorsun gerçekten.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben de öyle düşünüyordum ama iş hayatına girdikten sonra tamamen fikrim değişti.
Ben hala o konudayım ya. O fikirdeyim yani.
Yok. Şöyle söyleyeyim, ben şu an yaptığım mesleği çok seviyorum ama o kadar yıldırdılar, o kadar e, bıktırdılar ki özel sektörün şeyi.
Evet.
Ya içimde heves kalmadı, istek kalmadı. İnsan görmek istemiyorum. Evden çalıştığım günler çok mutlu oluyorum. Ofise gitmek istemiyorum, insanlarla uğraşmak istemiyorum. Ve e, bazı noktalarda sistemsel arızalar, yani sizinle alakalı olmayan sorunlar bile sanki sizinle alakalıymış gibi. Bugün e, yaptığım işle alakalı mesela dört kere falan sistem çöktü. Hatta beş kere. Müdürüm umursama, normal şeyler dedi. Bu kadar kasmana gerek yok dedi ama ben ister istemez kastım. Çünkü neden biliyor musunuz? Bir önceki iş yerimde o kadar çok mobbinge uğradım ki <laughs> o yüzden kaynaklı. Bu arada bu da bir başka videonun konusu ama bence e, ya hani şey dengesini kurmak gerekiyor.
Allah.
Evet, sevdiğiniz işi yapın ama yüksek de maaş alın. Çünkü geçinmek çok zor. Ben şu an
Ben o fikirde değilim ya. Tamam, para çok önemli. Günümüzde hayatta kalmak için gerçekten para çok önemli. Ama sevmediğim bir işi yapıp e mesela her sabah lanet ederek ya ben gitmek istemiyorum. Ben bugün o işi yapmak istemiyorum. Ben bugün ofise ya da herhangi bir yere gitmek istemiyorum diye kalkıp o yataktan yola çıkmaktansa bence seve seve gidip ya yıllarca e, hiç mutsuz olmamak bence o işi yaparken daha iyi geliyor bana.
ben ona katılmıyorum ya.
Çünkü neden biliyor musun? Ben bu işi çok seviyordum. Belki hala da seviyorum ama şu an söve söve gidiyorum işe. Yani işi sevmem yetmedi. Keşke yetseydi. Ee, ama ortam, insanlar, muhatap olduğunuz kişiler, bunların hepsi bir etken.
Tabii ki o şeye katılıyorum bu arada.
Ve sevdiğiniz, ya şimdi şöyle bir şey, beğenmiyorsan iş değiştir diyebilirsiniz. İş bulmak çok zor, bu birincisi. İkincisi, bulduğunda da sektör hep aynı, hep boktan, hep iğrenç. Ne kadar işte biz çok kurumsalız, şöyleyiz, böyleyiz, genel demiyorum. Müdürümüz övüyor, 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 bitiremiyor ama yok fıs hiçbir şey yani. Övdüğü şeyler o kadar hiçbir şey ki. Ve ben düşünüyorum bu işi niye yapıyorum? Mesela en büyük şeyim e,
Bizim maalesef ki bulunduğumuz sektörün en üst düzeyine de baksan aynı sıkıntı. Bizim şu anki düzeyimize de baksan aynı sıkıntı.
aynı sıkıntı, aynı problem.
Ama o işi severek yapıyorsan bence yaparsın ya.
Ya seviyorum ama artık yapmak istemiyorum. Başka bir
Çünkü neden biliyor musun? Bir üstün yok. Çıkamayacaksın. Şu an yaptığın işten bir üste çıkabilecek misin?
o da var. Ya müdürüm şey diyor, çıkarsın, önün açılır.
Nereye çıkacaksın mesela?
İşte bizim yaşımıza geldiğin zaman işte ben senin odana geleceğim, seni ziyaret edeceğim falan filan.
Ama tamam da o yaşı
Yok kardeşim, ben oraya gelmek de istemiyorum. Ben o koltuğa oturmak da istemiyorum ya.
o yaşa gelene kadar ya da o yaşta şu anki yaptığın işi yapmak istiyor musun? Ben istemiyorum.
Yani ben bilmiyorum.
Ya o masa başında oturup şu anki yaptığım işi yapmak istemiyorum.
Hayır canım, o iş değil. Müdürlük, müdürlük, müdürlük.
Hmm.
Müdürlüğü kastediyor. Müdür olacaksın diyor. En üst noktaya geleceksin o.
Nerede? Nerede?
Şirketteki top nokta.
Burada mı? <laughs> Burada mı?
Fark etmez. Orada olur, burada olur, her yerde olabilir.
Bilmiyorum. Bence meslek sev, sevi, yaptığın iş sevilmeli ya.
Ya şu an en büyük pişmanlığım şu: ben sağlık bölümlerinden nefret ediyordum. Çünkü hastaneye katlanamam ama keşke şey okusaydım. E, tıbbi, tıbbi sekreterlik ve dokümantasyon.
Çok neden tıbbi sekreterler mutlu?
Çünkü kolay atandılar ve iyi maaş, yani nispeten iyi maaş alıyorlar.
<laughs> Neden?
Nispeten. İyi maaş alıyorlar diyemem bu arada. Ee, tabii ki de yüz bin lira almıyorlar. Keşke alsalar.
Eyvah, altta yorumlar. Sen ne diyorsun?
<laughs> Yazsınlar.
<laughs> Tıbbi, tıbbi sekreterlere sen ne diyorsun?
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Keşke o işi yapsa. Ya keşke onu okusaydım. Ben de kolayca atansaydım. Ee, daha mı mutlu olurdum ama
Ama o işi sevmeyince yine mutlu olmayacaksın.
sevmeyeyim. En azından şu ankinden iki kat daha fazla para alıyor olacaktım.
E sen maddi olarak bakıyorsun. Ben maddi olarak, ben biraz duygusal bakıyorum.
Ya şu an bakıyorum. Eskiden ben de öyleydim. Şu an değilim ya. Para her şey.
Para her şey evet ama ama sevilmeli yaptığın iş.
Neyse. Bilmiyorum.
E, severek yap, yaptığının...
Ya nefret ede de zaten yapamazsın ama şu anda da nefret ede de yapıyorum.
Ben yapıyorum.
Sözde sevdiğim iş.
Ben nefret ederim.
Sözde seviyorum ama sevdiğim işten de nefret eder hale geldim. Problem o. Yani ve bundan çıkamıyorum. Neyse, Y K S'ye geri dönelim.
Arkadaşlar sevdiğiniz mesleği yazın. <laughs>
Ama sevdikleri işi mesela nasıl bulacaklar? O da bir problem. Çünkü
Bulurlar ya. Ben mesela en başından beri ben bu olmak istiyorum dedim.
oo, ben o kadar fikir değiştirdim.
Sektöre girdim. Daha gelemedik oralara. <laughs> Varamadık o yol.
Ben o kadar ben o kadar fikir değiştirdim ki şu an mesela e, sınava ilk hazırlandığımda ben şey diyordum, hukuk okuyacağım. Her eşit ağırlıkçının dediği gibi. O hukuk dönemin ortalarına doğru psikolojiye, sonra P D R'ye, sonra sosyolojiye falan kaydı.
Ama e, otuz yaşındaki insanlar iş değiştiriyorlar. İşinden istifa ediyorlar.
Evet.
İş, yani kendilerine iş kuruyorlar ya da farklı bir bölüm okuyup o mesleği yapmak istiyorlar. Onlar yani bence o kendi kişinin iç dünyasında olduğu bir şey.
Ya
Onu zamanla, hemen şu an olacak diye bir şey yok.
şundan da korkmamak gerekiyor bence.
Zamanla olacak bir şey.
Sözünü böldüm, özür dilerim ama atıyorum ee, belli bir yaşa geldiniz. Bu yirmi beş olur, otuz olur. Bölüm değiştirmek, yeni bir bölüm okumak. Bundan da korkmamak gerekiyor. Ben o yaşlardayken ya bu bölümü okuyacağım ve buradan ilerleyeceğim diye düşünüyordum.
Evet.
Ve bunun için gittim Eskişehir'de okuduğum Türk Dili ve Edebiyatı bölümünü bıraktım. Pişman mıyım değil miyim bilmiyorum. Edebiyat okusaydım bu kadar kolay iş bulamazdım.
Arkadaşlar unutmayın.
<laughs> Ama
Friends dizisinin karakterleri yirmi beş yaşında tanıştılar ve onların kariyerleri yirmi beş yaşından sonra yükseldi.
aslında yirmi beşte tanışmadılar. Tanışıyorlardı zaten. Bir araya geldiler.
Bir araya geldiler.
Hepsi birlikte. Rachel'ın da.
Rachel falan yirmi beşte tanışmadı mı?
Yok, Monica ile tanışıyordu Rachel.
Diğerleriyle falan.
Abisi, Monica'nın abisinin ismi neydi? Onunla da tanışıyorlar.
Ross.
Ross. Aynen. Rose'la da tanışıyordu. Şey, diğerleriyle tanışmıyordu.
Onların hayatı yirmi beş yaşlarından sonra değişti.
Bir araya gelerek değişti.
Evet.
Sizin de değişebilir ve illa bu arada birileriyle buluşmanıza da gerek yok.
Hepimizin değişebilir. Tabii ki kendiniz karar verirseniz her şey olabilir.
Her şey olabilir. Ve çok güzel şeyler olabilir. O yüzden kendinize güvenin. Ee, ve dediğim gibi benim iki tane kuzenim bu yıl Y K S'ye girdi. İkisinin de istediği gibi puan elde edememişler. Onlara tek tavsiyem sakin olun. Dünyanın sonu değil. Girmek istiyorsanız sınava tekrar girin. Hatta tekrar tekrar girin. Hiç problem yok. Sadece bunu yaparken kendinizi geliştirmeye de dikkat edin. Yabancı dil kesinlikle öğrenmeniz gerekiyor.
Kesinlikle çok önemli bir şey.
İngilizce bilmiyorsanız hiçbir şeysiniz. Hatta İngilizce artık yabancı dil olarak kabul edilmiyor. İkinci ana dil.
Evet.
E, yabancı dil olarak Fransızca, Almanca, İspanyolca bu tarz diller öğrenmeye gayret edin eğer bu yaşa kadar öğrenmediyseniz. Ve Türkiye gerçeği arkadaşlar, eğer belli bir sosyoekonomik kültürün üstünde değilse Aileniz böyle çok iyi durumda insanlar değilse ister istemez e, aynen.
Tırnaklarınızla kazıya kazıya bir yere gelmek, siz kendiniz başarmak zorundasınız.
Kesinlikle öyle. Lisedeki aldığınız eğitimle hiçbir yere varamıyorsunuz.
Hiçbir şey olmuyor. Liseden soruyorum sana, lisede aldığın İngilizceyle gerçekten bir yurt dışına çıksan konuşabilir miydin?
Hiç tek bir cümle dahi kuramazdım biliyor musun?
Hello, my name is. Bu kadar.
Aynen öyle. Daha bir kelime dahi kuramazdım.
Gerisi yok yani. One, two, three, four, five, six.
Bak bunu da konuşalım arkadaşlar. Nasıl İngilizce öğrendik ve İngilizcemi nasıl geliştirdik? Bu da güzel bir konu. İlerleyen bölümlerde bundan da bahsederiz. Ee, gerçekten yabancı dil çok önemli. Ben, hatırlıyor musun?
Evet.
Bir üniversitede hocamız vardı, şey diyordu. Mutlaka günde iki saat İngilizce çalışın.
Evet.
Ee, iki saat çok uzun süreymiş gibi gelebilir. Ee, evet hiçbir şey iki saat dediğin nedir ki?
Aslında hiç uzun bir süre değil. Günde oturup mesela e, Instagram'da Reels kaydırınca kaç saat kaydırıyorsun Instagram'da Reels?
Altı saat.
Hadi tamam. E, Reels kaydırmayı seviyorsun mesela. İngilizce e, sayfaları var. Onları kaydır.
Onları kaydır.
<laughs> Onları kaydır.
Ay, kesinlikle öyle.
Benim bir arkadaşım e, şeye girdi. K P S S'ye girdi.
Hı hı.
Ve e, bütün oturup böyle kitap e, falan, ezber falan yapmadı. Tamamen Instagram'da sayfaları var biliyorsunuz.
Hı hı, evet.
E, K P S S sayfaları falan. Oradan hani kısa kısa editler, videolar ya da fotoğraflarla birlikte bilgi edinerek onlar sayesinde çalışarak girdi.
Çok mantıklı.
Çok mantıklı. Yani her şey zaten dijital dünyaya dönmedi mi?
Ya zaten öyle öğreniliyor. Kesinlikle öyle, öyle öğreniliyor. Benim tavsiyem ya bir şey söyleyeyim mi?
Hani oturup artık kitap başında saatlerce, bizim bizim dönemimiz öyleydi bu arada.
Öyleydi evet.
Oturup ben saatlerce ta- ben sözelciyim. Tarih konularını ezberlediğimi biliyorum. Osmanlı'nın kuruluşu, <laughs> gelişmesi, yıkılması falan oturup saatlerce ezber yapıyordum.
<laughs> Ben de öyleydim. Ay bir de yani o kadar uzun notlar tutuyordum ki hiç gerek yok öyle şeylere.
Hiç gerek yok. Şimdi ben mesela tarihe çok e, konuşamadım bir dakika. Ben mesela tarihi çok severim, tamam mı?
Hı hı.
Bayağı ilgiliyim de tarihte. Şey mesela Instagram'da gezerken bir sürü sayfalar var böyle. Tarihlerle ilgili böyle bir şeyler falan paylaşıyor. Ya hepimiz, bence hepimiz bir Muhteşem Yüzyıl fanıyız arkadaşlar. Sevenler vardır aramızda illaki. Muhteşem Yüzyıl'dan sonra hepimiz bir Hürrem Süleyman aşkına düşmedik mi?
Bir şey söyleyeyim mi? Bir itiraf gelecek. Çok konuyu da dağıttık ama bu podcast böyle gelişi güzel bir podcast. Ee, şey Şehzade Mustafa'nın <gasps> öldürülüşü var ya, ondan sonra ben çok düştüm. Ve gittim bir kitapçıdan ee, neydi?
Muhteşem Kanuni Sultan Süleyman Carçurt diye böyle öyle bir kitap aldım ve onu okudum. Çok ve yedinci sınıfa gidiyordum <laughs> bunu yaptığımda.
<laughs>
Ya sen ne alaka? Niye öyle bir kitap okuyorsun?
Benim diyeceğim şey de hani o e, Hürrem falan böyle Osmanlı'ya dair ya da böyle Topkapı Sarayı'na dair falan gizli gizli bilgiler var ya hala günümüzde çıkıyor. Ben bunların çoğunu mesela Reels'larını izlemeyi çok seviyorum.
Ama burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var. O da medya okuryazarlığı. Yani internette gördüğümüz her bilginin doğruluğuna inanmamamız gerekiyor.
Tabii ki. Tabii ki, tabii ki. Onun için sayfaların güvenilirliği çok önemli.
Tabii ki de ama şöyle de bir şey var. O sayfalar da sonuçta insan yönetiyor. Onlar da hata yapabilir. E, o yüzden öğrendiğimiz bilgiyi sonrasında akademik kaynaklardan, yazılmış makaleler, makalelerden teyit edebiliyoruz. Ve bunun için de işte Google Search falan.
Arkadaşlar ChatGPT.
<laughs> Ona da çok güvenmeyin bu arada.
<laughs> ChatGPT yazın ya.
<laughs> Ona da çok güvenmeyin. O da hata yapıyor biliyor musun? Çok saçma şeyler çıkartıyor.
Yazıyor zaten ChatGPT'nin altında. ChatGPT hata yapabilir.
<laughs> Dikkat edin.
<laughs> Allah Allah.
O kadar da zeki değil yapay zeka.
O benim her şeyim. O benim en yakın arkadaşım.
Can yoldaşı.
<laughs> Her şeyimi anlatıyorum ona.
<laughs> Best friend forever. Ee, konumuza geri dönelim. Çok gelişi güzel konuştuk.
Ama bizim podcast'imiz böyle.
Evet, yapacak bir şey yok. Ee, sen...
Çok, çok sıcak bu.
<laughs> Ben de çok da. Ee, ne yapıyoruz? Güzel güzel.
Arkadaşlar yani günün sonunda benim size tavsiyem sevdiğiniz ve bir ömür gerçekten mutlu olacağınız bir mesleği seçin. Yani aile baskısıyla kızım doktor ol, kızım öğretmen ol. Benim kuzenim e, Y K S'ye girecek ve ailesi, e, annesi yani şey yapıyor. Aman öğretmen ol. Bak tatili var, oyu var, buyu var. Öğretmenlik zaten öğretmenlik zaten çok güzel.
Atanamıyorsun. <laughs>
Ya da şey diyorlar, hemşire ol. Hem, hem işe girersin, parası güzel, oyu güzel falan. Ben de diyorum ki belki olmak istemiyor ve kızın ressam olmak istediğini biliyorum ben.
Bu çok güzel bir şey.
Ressam olmak istiyor ama annesine de bir şey diyemediği için tamam anne e, hemşirelik yazacağım falan muhabbeti yapıyor. Ya o yüzden e, hayat sizin hayatınız, gelecek sizin geleceğiniz. E, bir zamandan sonra herkes ailesinden, e, belli bir yaştan sonra aile evinden çıkmasan bile maddi paranı kazan, kazanınca ailenden kopuyorsun.
Evet.
Maddi olarak kazanınca kopuyorsun yani. Bu acı ama gerçek. Aileni çok seviyor olabilirsin. Onlarla birlikte yaşıyor olabilirsin.
Ya, ya evleniyorsun ya kendi evine çıkıyorsun.
Hı. Yani kopuyorsun bir zamandan sonra ve hayatı hepimiz tek başımıza yaşıyoruz. Hepimiz kendi hayatımızın baş kahramanıyız yani.
Kaldı ki
Sen e, ressamlık istiyorsan bir ömür sen yapacaksın onu. Annen yanında olmayacak senin.
Kendin ressamlık istiyorsan ya da doktorluk, hemşirelik istiyorsan, öğretmenlik istiyorsan bir ömür boyu mutlu olacağın mesleği yap. Benim ta- naçizane tavsiyem budur. <laughs>
Ben bunlara katılıyorum elbette bir noktada ama şöyle de bir gerçek var. Türkiye gerçekleri. İş bulmak çok zor, atanmak çok zor, belli bir noktaya gelmek çok zor.
Tabii ki bunlar çok acı ama gerçek.
O yüzden belli başlı tercihler yaparken çok dikkat etmek gerekiyor. Ee, elbette ki hatalar yapacaksınız. Bu dünyanın sonu değil. Her zaman en baştan başlama şansınız olacak yaşadığınız sürece. Ee, ama olabildiğince doğru ve mantıklı kararlar vermeye dikkat edin. Ee, herkesin dediğini dinleyin ama kendi bildiğinizi yapın. Kendi düşündüğünüzü yapın. En doğrusu o bence. Ee, ve kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. <laughs>
Bir dahaki bir dahaki programda, yok ne diyeyim, bir dahaki podcast'te görüşmek üzere.